Ana, ana, ana beni kurtar. Ana.
Abi düşüyorum hadi derbi.
Allah'ım yarabbim. Abi Allah'ım Allah'ım abi gözümü kapattım ki ben. Allah'ım! Allah'ım yardım et bana. Allah'ım düştük Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım abi yapmayın lan yarabbim abi. Kalbim duracak. Vallahi kalbim duracak. Vallahi kalbim duracak.
Ya abi yok düşmeyeceksin ya. Rahat.
Kalbim duracak kalbim.
Bağırma. Allah.
Kalbim duracak abi Allah'ını seversen abi.
Abi kurban olayım.
Abi elini ayağını öpeyim abi.
Hey, Allah'ını seversen ya.
Abi. Abi. Elini ayağını öpeyim abi. Allah'ını seversen. Allah bıraktım. Bıraktım ben kendimi. Bıraktım Allah'ım. Makineyi bırakacağım abi. Yalvarırım sana abi. Yalvarırım sana abi. Abi ölürüm abi. Abi Allah'ını seversen abi.
Allah'ım.
Allah'ım ya Rabbi. Abi. Kurban olayım abi yapma bize abi ya. Vallahi yapma abi. Abi kalbim duracak. Vallahi kalbim duracak.